Ne arıyorsun?
Bir şişe şampanya vardı. Bir yerde unutmuş olmalıyım.
Ondan sonra görmedim.
Başka bir şey?
Önemli bir şey yok. Devam et, anlat hepsini.
Yarın buluşuyorsun. Gerisi sana kalmış.
Aa, arabam dışarıda.
Bu çok normal.
Şöyle. Çok gözü peksiniz centilmen ama farz edin ki Alicia Huberman, yani Bayan Huberman zavallı talihine yenildi.
Bu hiç de hoş değil. Seninle yememin bir sakıncası var mı?
Benim için zevktir.
Önemli. Birkaç adamımız bunu araştırıyor. Sizin büyük bir yardımınız olacak.
Pekala.
Ama sizi buraya çağırmamın asıl nedeni bu değil.
Nedir?
Bundan sonra kontak kuracağınız